Nasıl gidiyor abi geçimlerimiz?
Yani işte emekliyiz.
Emeklisin.
Emekli Türkiye'de ne olabilir?
Nasıl bir emeklisin peki abi sen?
Efendim ne gibi?
Yani rahat geçinen bir emekli misin? Emekleyen emekli misin?
Yani işte tırmalıyoruz yine ufak tefek.
Ekstradan çalışıyor musun?
Efendim ekstra çalışıyoruz abi. 11.30'da ne olur abi? Hani diyorlar ki işte bunlar namkörler 10 bini beğenmiyorlar. Gelsin, gelsin.
Şükretmiyorlar.
Bak işte gelsinler bakalım 10 bin lirayla kendileri geçinsinler. Öyle ahkam kesmek kolay.
Şükürsüz müsünüz? O yüzden geçinemiyorsunuz.
Ben abi şükrediyorum. Şükürsüzlükle alakası yok abi. Sana 11 bin lira versinler. Sen kiradasını geçinebilir misin? O zaman abi boş ver.
Kira 15.000 zaten.
Bunlar boş. Bunlar hani bu siyasetçilerin yaptığı muhabbet, boş muhabbet. Hiç Türk insanın aklını da küçümsemesinler. Kimse Türk insanının aklını küçümsemesin abi. Bunu diyorum, noktayı koyuyorum.
Peki abi, teşekkür ederim.
Yerel seçimde tercihim İmamoğlu'ndan da yön alacak.
Var mı özel bir nedeni?
Özel nedeni derken çalışmaları.
Özel AKP gitsin, AK Parti gitsin. Bizim şeyimiz o. Bizim derdimiz AK Parti değil, AK Parti değil. Gitsin, kim gelse de gelsin.
Niye istemiyorsun abi AK Parti'yi?
Ya istiyoruz abi, sevmiyoruz.
Sevmiyorsun.
Sevmiyoruz abi.
Adı güzel ama. Ak böyle beyaz.
Allah Allah, ya maşallah çok beyaz.
Şimdi az önce burada bir lokantaya gittik.
Oh.
Bir ekmeği arası, bir yanında suyu, tavuk döner.
Ekmek arası ne? Ha.
Bir su 150.
150 lira.
Evet.
Tavuk döner su.
Bugün adam kent lokantası açmış. Bir sigara parası değil, 40 liraya karnını doyurabildi vatandaş.
Evet.
Garip bak şuraya bak, hepsine bak, hepsi emekli.
Yalnız şöyle bir şey var. Murat Kurum da diyor ki biz istesek onu bütün ilçelere 2 günde açarız. Bu marifet değil diyor.
Lafla herkes yapıyor. Lafla gemi yürümüyor ki.
Ya bu marifet değilmiş.
Lafla herkes söylüyor.
Bu icraat olarak görmüyorlar bunu.
Bugün hiç kent lokantasının önüne gittiniz mi? Ne kadar kuyruklar olduğunu gördünüz mü?
Evet. Tabii.
Marifet değilse bu insanlar nasıl yemek yiyor?
Sanki bedavaymış gibi sırada.
Yani diyorum az önce bir ekmeği arasıyla bir su.
Ama şöyle garip bir şey var. Şimdi sıradakilerle konuştuğumuz zaman İmamoğlu bir şey yapmadı ki diyor. Biz Erdoğan'a oy vereceğiz diyor. Abi Erdoğan aday değil diyorum. Ya AK Parti'ye oy vereceğiz işte diyor.
Ya
Ama orada sırada yani.
burada bizim insanlarımızda şöyle bir şey var. Yani daha kibar, daha okumuş veya kültürlü bir insan değil de Türk milletine hey diyen bir insan lazım. Bunu da Sayın Erdoğan iyi yapıyor. Bunu da millet Erdoğan'ın peşine gidiyor. AK Parti'ye gitmiyor yani.
Yok. İyi bir hatip. İyi bir hatip. Hitap etmeyi iyi biliyor.
Evet. Onun için de oylar AKP'ye değil aslında.
Doğru.
Direkt Erdoğan kendisine de.
Kitle de müsait.
Aynen.
O da kitliyor, kitleyebildiği kadar. <laughs> Peki abi, tutuklanmadan bitirelim röportajı.
Fazla <laughs> teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Abla size soralım.
YouTube.
Pazar marketleri siz daha iyi biliyorsunuz. Nasıl pazar, market, meyve sebze?
Pahalı pahalı, el atacak durum yok yani.
Niye böyle oldu abla?
Başımızdakinin yüzünden besleniyor. 1111 tane odası varmış sarayının.
1050.
1110 11 mi 11 tane olarak biliyordum.
He.
Bir ara öyle yazdı gazete. Sarayında oturuyor. Sarayının bilmem kaç dakikalık elektrik masrafı bilmem kaç bin kişinin emekli maaşına bedelmiş.
Doğru.
Dakikada 24 bin lira harcanıyor.
Evet, evet.
Bir dakikada.
Al bak 24 saatte 10 bin lira.
Sizin maaşınız ne kadar?
Onu da bölük bölük veriyor banka. Bugünlük harcama limitiniz bu kadar diyor. Tamamını vermiyor. Ha 8,5 verdi.
Peki abla kiralar vesaire nasıl bu fiyatlar, faturalar?
Çok pahalı, pahalı, pahalı. Her şey pahalı. Yani emekliyi insanları ölmeden sürün diyor ya. Ölmeden sürün diyor.
Öldürmüyor da ama yaşatmıyor da.
Ha süründürüyor. Aynen yaşatmıyor da. Hastanede bilmem kaç çeşit hastalığım var benim. En son gittiğimde cildiyeciden gözüm şişmişti. Her tarafım şişmişti böyle. Randevu almadan git dedi. Aile hekimim Allah razı olsun. Git dedi. Gittim neyse ilaç verdiler. Geçti Allah'a şükür. Tahlil yaptılar. Bu sefer romatolojiye gitmem lazımmış. Bütün eklemlerim kırılır durumda.
Siz şey bulabiliyor musunuz?
Romatolojiden randevu almak zorundamışım. Yok.
Randevu bulamıyorsunuz.
Yok bulamıyoruz. O 30 Mart'ta eczanemizdeki bayandan rica ettim. O alacak bana randevu, bakalım alabilirsek. Şeyim var, tiroidim var, boyun fıtığı var, bel fıtığı var, çok yüksek oranda kemik erimem var. Yok yok yani 63 yaşındayım, sürünüyorsun.
Ama gidip hizmet alamıyorsunuz.
Yok yok hizmet de alamıyoruz.
Peki niye böyle oldu abla?
Aile hekimliğini getirdi başımızdaki. Hanım, onlar hangi bir derde baksınlar? Göze bakıyorlar. Gözün branşı ayrı. Cildiyeye bakıyorlar. Hangi bir derde baksınlar? Onlara da yazdık. Aile hekimindeki çalışan doktorlara da yazdık.
Peki abla bir şey soracağım. Sen şu anda mevcut hükümeti daha önce destekledin mi?
Desteklemez olaydım. İlk çıktığında beyim ısrar etti, ona verdim. İlk çıktığında.
Sonra ne yaptın?
Bundan önce her gelene verdim de onlar çıkmıştı. Ecevit'e vermiştim, Ecevit çıkmıştı. Demirel'e vermiştim, Demirel tutmuştu. Ondan sonra Tansu Çiller'e vermiştim hanımefendiye. O çıkmıştı.
Sonra Erdoğan'a verdin, o da çıktı.
Yok yok vermedim bir. He, o da çıktı, o da inmez oldu. İnmez oldu. Gökten zembilden indi.
Pişman mı oldun?
Pişman oldum bin kere. Bin kere.
Peki haklarını helal ediyor musun şu anki?
Yok etmiyorum. Etmiyorum.
Bugün mesela Erdoğan çıksa karşına, derdini dinleyecek olsa
Dinlemiyor, dinlemez, dinlemez.
ne derdi ona?
Vurdum duymaz o, vurdum duymaz. Kulağında belki tıkaç vardır. Dinlemiyor halkın sesini. Dinlemiyor, bu kadar, benden bu kadar.
Teşekkür ederim abi.
Benden bu kadar. Hayırlı günler.
Abi konuşmam. Gel o zaman yanıma gel.
Gel gel.
Gel yanıma gel.
He.
Tamam yanımda dur ya.
Ya niye çekiniyorsun he?
Yanımda dur dur.
He.
Gavursun sen. Nerelisin abi?
Ben Antakyalıyım ben.
Antakya gavur mu oluyor?
<laughs> Ne?
Anladım abi. Anladım. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Emekli miyiz abi?
Emekliyiz.
Maşallah. Ne kadar veriyorlar abi emekliye?
10 milyar küsür işte.
10.000 küsür.
10 milyon 500 filan 400.
10.500.
He.
Peki abi kira mı ev?
Kendimin ama günü geçim yapamıyoruz. Kalabalık çocuklar var.
Kira vermemene rağmen geçinemiyorsun.
Geçim yapamıyoruz.
Peki kira veren nasıl yaşıyor abi?
Yani şimdi evliyen çocuk yanımdadır. Kiraya giremiyor. Yani mümkün değil. Geçimini yapamıyor.
Evli ama senle oturuyor.
Benimle oturuyor, evet.
Anladım abi. Peki yenge hanım carçurt etmiyor mu?
Çok oluyor ama ya.
Hayır evimize artık kendi evimize çıkalım.
Tabii onu tabii söyler.
Huzursuzluk çıkıyor.
Tabii olur.
Kavga gürültüler çıkıyor.
Tabii tabii oluyor, evet.
Değil mi? Abi bunlar ek gelir olsun diye mi?
Tabii tabii. Yani neyse ne geçim işte, evde gider kahveye gidersek ki olmuyor. Evde otursak olmuyor. Mecbur öyle geziyor işte. 5 lira 10 lira işte.
Evde otursan yengeyle kavga ediyor bütün gün.
Evet.
Birbirimizi yiyoruz desene.
Aynı söyler.
Dışarı çıksan çay kahve para.
Onun için mecbur vakit gitmiyor.
Bari ciklet parası çıksın diyorlar.
Ya o kadar ya.
Anladım abi.
He.
Abi peki senin yaşındaki emekliler Avrupa'dan buraya, Almanya'dan, İtalya'dan buraya, Amerika'ya tatile geliyor.
Hı.
Sen memlekete gidebiliyor musun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçek bu Türkiye ölmüş. Türkiye'yi öldürmüşler. Adam bak 1 lirasını getiriyor burada 40 lira yapıyor. Ben gün evvelki gün birisi benden bir tesbih aldı. İki tane şey verdi. Fransa parası verdi.
Evet.
Götürdüm aşağı Aksaray'a gittim. Bir yer bozmak için. Bir yer 30 lira verdi. Bir yer 40 lira verdi. Bir yer 50 lira, bir yerde 60 lira verdi. Bak hepsi ayrı ayrı. Bu ülke bu hale gelecek ülke değil. Yazık bizim ülkemize. Bu ülkenin hiç sahibi yok ya. Hiç bu ülkeyle ilgilenen kimse yok ya. Yazık günah ya. Bu her şeyi alt üst etmişler ya. Böyle bir düzen olur mu? Böyle bir sistem olur mu ya?
Peki abi sen nerelisin?
He?
Nerelisin? Memleket Bingöl'lüsün.
Bingöl'lüyüm. He?
Orada mı oy kullanıyorsun, burada mı oy kullanıyorsun? Burada mı yaşıyorsun?
Ya ben orada oy kullanıyorum ama şimdi burada kullanıyorum.
Şu an buradasın.
Evet.
Peki abi bu mevcut iktidara daha önce oy verdik mi abi mevcut iktidara?
Hı. He? He. Verdik.
Peki var mı pişmanlık?
Şimdi vermiyorum. Kesinlikle vermiyorum.
Şimdi pişmansın. Ne zaman vazgeçtin abi?
Tabii vermiyorum. He?
Ne zaman vazgeçtin?
Vallahi ki benim de İmamoğlu girdi onlar. O işi alabara dalabaraya töktüler ya.
Ne zaman?
Yok ya, hayır İmamoğlu girdiği zaman yok hiç kazanma.
2019'da.
He, kazanmamış, mazanmamış diye bir mesele konuştular ya.
Evet.
Ondan sonra o partide vazgeçtim. Dedim ki böyle bir şey olmaz. Bir hakim de karşıya çıkıyor diyor ki ya bir şey oldu ama ne oldu? Ya adam kazanmış fazlasıyla ikinci turda ne oldu? 800 bin farkla yine kazandı.
Daha büyük bir fark vardı evet.
E tabii yani şimdi haksızlık yapmamak gerekir. Yani başında insanları o şekilde gördüğün zaman miden bulanıyor. Kafan bulanıyor. Olmaz, adam kazanmışsa kazanmış. Hak millet vermiş kazanmış. Ne oldu ikinci sefer?
Daha büyük fark vardı.
Böyle bir adalet olmaz. Hak edenin. Şimdi onlar kazandıysa iyi, bu adam kazandıysa kötü mü? Yok. Hak haktır. Bak ülkemiz ne hale gelmiş. Kiralar 15 milyar. Efendim geçim şartları git bir yere git, orada fiyat ayrı, orada ayrı, orada ayrı. Sahip olan bu ülkeye yok mu? Yazık günah değil mi ya bu ülkenin bu hale mi gelecek ya?
Doğru söylüyorsun abi.
İnsanlar yarın hep sokağa düşer. Aile huzuru bozulur, düzen bozulur. Şimdi iki tane evladım var. Haydi senin bir dairen var.
Barınabiliyorsun. O çocuğu evlendir, o daireye koy. O çocuk nasıl kira verir 15 milyar, nasıl gider çalışır? Nasıl bir senenin içinde hanım hamile kalır? Nasıl evin geçimini yapar? Devlet bunu düşünmüyor mu?
Ama 3 çocuk yap diyor.
Öyle ya, biliyor. Bak kendileri trilyonlukları götürüyorlar. Söylediğin zaman kendi midesi bulanıyor. Yazık günah değil mi bu ülkeyi bu hale getirmek?
Hazreti Ali.
Hı. Ya, yazık günah ama yazık.
Peki abi, yorumladığın için çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Genel geçimleri, ekonomileri nasıl değerlendiriyorsun?
Görünüm ortada maalesef.
Abi ortada deme.
Herkes zorlanıyor.
Benim en sevmediğim cevap.
Herkes zorlanıyor. Herkes zorlanıyor. Çok zorlanıyor.
Kimi çok iyi diyor, kimi çok kötü diyor.
Kim iyi diyor abi?
Abi iyi diyen de var.
Ha?
Öyle değil mi? İyi diyen de var. O da diyor ki ortada diyor her şey. Bak diyor gayet güzel diyor mesela. O da her şey ortada diyor. Sen de her şey ortada diyor.
Başka bir ülkede yaşıyor arkadaş herhalde. Yani Allah'a çok şükür biz iyi durumdayız ama Allah olmayana yardım etsin diyorum ben. Ha, bu gelirlerle bu işleri çok zor o insanların.
Peki abi bir genç kiraya çıksa, evlenecek olsa kiraya çıksa veya öğrenci. Var mı, evlat sahibisiniz herhalde?
Var evet. Evet.
Yarın bir gün evleneceğim dese, kiraya çıkacak olsa veya üniversiteye gidecek olsa nasıl karşılayacaksınız?
Vallahi işi çok zor.
Değil mi?
Yani altının bu fiyatlarıyla, ondan sonra düğün yerlerinin bu fiyatlarıyla, düğün salonları
Düğün salonları değil mi? Bir düğün yapmak ne kadar mal oluyor şu an?
1 milyon TL en az.
1 milyon. 1 milyon bir genç nasıl biriktirecek veya ailesi nasıl yardımcı olacak?
Vallahi <laughs> bilemeyeceğim.
1 milyon çok büyük para.
Gelin oturup bir hesap yapalım.
Değil mi?
Nasıl yapacak onu ben de bilmiyorum.
20 bin liraya çalışsa kaç ay sürüyor? 50 ayı sürüyor. 50 ay.
Bence bir ömür yetmez gibime geliyor. O yüzden bir beyin göçü yaşıyoruz zaten bu aralar.
Yani 6 yıl birikim yapması lazım. Peki
Başarılı gençlerin çoğu yurt dışına kaçıyor.
onu diyecektim. Bu başarılı gençlerin çoğu gidiyor. Yani beyinliler gidiyor, beyinsizler burada kalıyor. Biz ne yapacağız bu beyinsizlerle?
Vallahi işte beyinsizlerle yaşamaya gayret göstereceğiz gibi bir his var içimde. Ama başarılı çocukların çoğu maalesef yani Erasmus diye bir şeyle gidiyorlar oraya.
Alışacağız mı? Kaptırıyoruz yurt dışına.
Hepsi oraya iltica ediyor başarılı çocukların çoğu.
Değil mi?
Çek'te, Almanya'da, İtalya'da bunları çok duymaya başladım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben hayvanlarla ilgili çok hassasım.
Buyurun. Buyurun.
Bu Eros'un katili de serbest bırakıldı ya. Bu kaçıncı serbest bırakılan katil?
Evet. Evet.
Biz sokaktaki canları koruyamıyoruz. Dün standa uğradım. Bunu belirtmek istedim yani rahatsızlığımı. Beni orada provokasyonla ve şeyle işte yakalayın bunu, provokatör terörist falan diye tutuklatmaya çalıştılar standtakiler.
Hangi standa uğradın?
AK Parti standı Avcılar'daydı. Ben CHP'de yapıyorum eleştirimi, AK Parti'ye. Benim için hayvan hakkı önemli. Esenyurt'tayım ben. O belediyeyle de bir yıldır uğraşıyorum eğer şey varsa. Ama bir hak arıyorsanız siz terörist oluyorsunuz. Ben nasıl savunacağım? Şimdi bütün katiller serbest bırakılıyor. Hepsi. Kaç tane öldürülüyor? Ne yapacağım?
Kemal Bozkurt bununla ilgili çalışmalar yapacağını açıkladı.
Kim? Kim?
Esenyurt Belediye Başkanı. Güven veriyor mu size?
Beni onlar ilgilendirmiyor yapılan açıklama. Ben icraata bakıyorum.
Yani yaptılar mı bir şeyler mesela?
Seçimlerde hepsi açıklama yapıyor. Bol bol vaat veriyorlar. Seçim sonrası aynı tas aynı hamam. Ben herhangi bir parti taraftarı değilim. Evet. Hepsi hata yapıyor hayvanlar konusunda. Benim kırmızı çizgim hayvanlar ama anlatamıyoruz. Biz hayvan hakkı savunduğumuz zaman AK Parti'yi eleştirirsem CHP'li diyor ki sen parti tutuyorsun. CHP eleştiriyorum, CHP diyor ki sen siyaset yapıyorsun. Ama yapmak zorundayım çünkü belediye hayvanlarla ilgileniyor değil mi? Eleştirmek zorundayım hepsinin yanlışını. Ama bunlardan sıyrılabilirsek, hayvanları ideolojiden sıyırabilirsek gerçekleri, doğruyu bir şeyler başarabiliriz. Ama her şey böyle İdeolojiyle beraber değerlendirirsek hiçbir şey çözemeyiz. Yani her bir hak savunduğumuzda hayvan hakkı, kadın hakkı, çocuk hakkı biz terörist olacaksak ne yapalım? Kime derdimizi anlatalım? Nerede çözelim biz bunu? Kusura bakmayın, çok spontan oldu. Dolu olduğum için benim 4 sokak kedim var. Sokağımdaki kedileri besliyorum ve o kadar psikolojik baskıya maruz kalıyorum ki mama koyduğum için. Bugün o mamayı kakayla karıştırmış binamda istemeyenler. Hayvanın o rızkını koyduğum, cebimden aldığım parayı bana şey yapıyorlar yani o hayvana mama koyduğum için. Biri diyor çiçeğimi bozuyor, biri diyor araba, ama bu hayvan sokakta yaşayacaktım, ben ona bir rızık vermek istiyorum yani cebimden. O kadar psikolojik baskı ve şeye maruz kalıyoruz ki hem hayvanlar hem biz. Bunu anlatamıyoruz. Devlet ne yapması gerekiyor? Kötülüğü engellemesi gerekiyor değil mi? Devlet ne için var? Kötülüğü engellemek için yok mu? Engellemiyorsa nasıl yapacağız? Bu çocuk hakkı, kadın hakkı, hayvan hakkı.
Bir nizam oluşturmak için varlar.
Yani bu oluşması ne olacak? Ben nasıl arayacağım hakkımı? Başka yollara gitmeye kalkışacağım o hayvanı koruyabilmek için. Sokaktaki hayvanı sen cezalandırmazsan katili. Başka yollara düşünceye girmek zorunda kalacağım. Başka çarem yok koruyabilmek için. Kadın için de aynı, çocuk için de. Çocuğu da koruyamazsa, kadını da koruyamazsa ne yapacak? Adaleti insanlar kendi sağlamaya kalkacak. Kendince yani bir çözüm bulmak için. Ama bunu devlet kötülüğü engellemek zorunda. Bunun için var. Biz o zaman rahat uyuyabileceğiz. Ceza alacak, kötülük yapamayacak benim komşum sokaktaki kediye de ben rahat uyuyabiliyor olmalıyım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.